Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Sevgili arkadaşlar, sözcük türleri konumuzun son başlığına geldik. Eylem konusuyla ilgili de artık son başlığımıza geldik. Hepinizin bildiği gibi özellikle arkadaşlar T Y T konularımızı yavaş yavaş bitiriyoruz. Son dört konumuz kaldı. Ee, bu konumuzla birlikte arkasından üç konumuz daha var. Cümle konusu var arkadaşlar. Bir de anlatım bozukluğu var. T Y T konularını ondan sonra tamamlayacağız. Ve arkadaşlar A Y T konularına başlayacağız. Sizler de e, bu müfredata göre, bu sıralamaya göre giderseniz arkadaşlar çok rahatlıkla T Y T konularını bitirirsiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar fiilde çatı konusu. Fiilde çatı eylemler konusunun son başlığı arkadaşlar. Eylemler e, öncesinde bahsettik, yapısından bahsettik, ek fiilden bahsettik, fiilimsiden bahsettik. Şimdi de çatıdan bahsedeceğiz. Çatıyla ilgili arkadaşlar ilk olarak hemen şunu söyleyelim. Çatıyı biz iki bölümde inceleyeceğiz. Ve bu iki bölümde arkadaşlar nesne yüklem ilişkisi, bir de özne yüklem ilişkisi dediğimiz iki bölüm var arkadaşlar. Fiillerin nesne ve öznelerini gösterdiği özellikleri biz çatı diyoruz. Çatı ile ilgili öncelikle şunu da söyleyelim sevgili gençler. Çatı biliyorsunuz adı üstünde cümledeki fiilin ya da diğer ifadeye göre fiilden oluşan yüklemin üzerinde biz çatıyı ararız. Evet. Sevgili gençler, nesne yüklem ilişkisi, özne yüklem ilişkisi diye iki bölümde inceleyeceğiz dedik. Zaten başlıklara baktığınız anda şunu anlayabilirsiniz. Yani nesnenin var mı yok mu buna göre, bir de gerçek özne var mı, işi yapan özne var mı yok mu buna göre değerlendireceğiz. Evet, devam edelim diğer başlığımızla. Evet, çatı konusunu şu şekilde arkadaşlar bir tabloyla hepsini bir arada size bir gösterelim istedim. Nesne yüklem ilişkisi ve özne yüklem ilişkisi diye iki bölüm demiştik. Birinci bölümde dört tane alt başlığımız var nesne yüklemin altında. Geçişli fiillerimiz, geçişsiz fiillerimiz, oldurgan ve ettirgen diye dört alt başlığımız var. Diğer tarafta ise etken, edilgen, dönüşlü, işteş diye yine dört tane alt başlığımız mevcut arkadaşlar. Şimdi sırayla bu alt başlıklarımızı değerlendirelim. Evet. Şimdi ilk olarak nesne yüklem ilişkisiyle devam ediyoruz. Nesne yüklem ilişkisine göre fiillerimize baktığımızda hemen karşımıza ilk olarak geçişli fiiller geliyor. Ne demek geçişli arkadaşlar? Arkadaşlar geçişli demek, dikkat ederseniz bakın ne diyor? Nesne alabilen fiillerdir. Nesne alabilen fiiller. Cümlelerimize bakalım.
Kapıyı hızlıca açtı. Bakın burada yüklemimiz mevcut. Açtı yüklem. Görüyorsunuz. Peki neyi açtı diyorum? Kapıyı. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, kapıyı sözcüğü bir belirtili nesnedir. Bakın belirtili nesnemi yanına yazdım. Gördüğünüz gibi. Cümlede nesne bulunuyorsa bizim yüklemimiz, yani şu yüklemimiz nedir arkadaşlar? Geçişlidir deriz. Evet, bu bir geçişli yüklemdir. Peki nesneyi bulmak için, yani şu nesneyi bulmak için sorduğumuz sorular neyi, kimi? İki tane soru soruyorum. Dikkat edin sorulara, neyi, kimi? Ama bu hangi nesnenin sorusu? Belirtili nesnenin sorusudur arkadaşlar. Belirtili nesne. Bir de bizim belirtisiz nesnemiz vardır. Eğer ki cümlede özneyi tespit ettiniz, yani özneyi bulduktan sonra özneden sonra belirtisiz nesne tespit edilir. Dikkat edin. Onun sorusu da ne, kimdir? Yani cümlede belirtili nesne de olabilir, sorularımız neyi kimi, belirtisiz nesne de olabilir, sorularımız ne kim? Bakalım örneğimize. Çok güzel şiir okuyor. Okuyor yüklem. Peki kim okuyor? O. Öznemiz bu. Tespit ettik. Peki ne okuyor? Çok güzel şiir ya da güzel şiir dersiniz sadece. Şurası belirtisiz nesnemizdir arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi? Yani belirtiliyi buldum, altında belirtisizi buldum ama önce özneyi tespit ettim. Çünkü öge konusunu anlatırken şunu konuşacağız. Sevgili sınıfım, evet sınıfımdaki öğrencilerim yine buradalar. Görüyorum hepsini. Emre'yi, Ayşe'yi, Mehmet'i, Ahmet'i hepsi burada. Ve dikkat edin gençler, e, mutlaka cümle konusunda da bahsedeceğiz. Öge bulurken bir öge bulma sırası vardır. Yüklem, özne, nesne, tümleç. Ben buna yönt yöntemi diyorum kısaca. Yönt. Yani yüklem, özne, nesne, tümleç sırasına göre. Evet. Sevgili Mehmet, anlaşıldığını umuyorum. Geçişsiz fiile geldiğimizde gençler dikkat edin. Dikkat edin. Bakın bu başlıklar önemli. Bunları böyle tane tane size izah ediyorum. Geçişsiz fiil ise tam tersi. Yani nesne almayan fiillerimizdir. Bu sefer ne yapıyoruz? Bu sorulara sorsak bile cevap alamayacağız. Yani cümlede belirtili veya belirtisiz nesnemiz bulunmayacak. Karnı doydu dedim. Örneğe bakıyorum hemen. Doydu yüklem. Peki doyan ne? Karnı. Öznemiz var. Nesne var mı arkadaşlar? Onu doydu, seni doydu. Pratik olarak bakın hemen buraya bir pratik bilgi yazıyorum. Bakın hemen uyarı olarak size onu yazıyorum. Şöyle bir bulut yapıp hafızanıza yüklüyorum. Nedir? Uyarım, uyarım şu. Diyorum ki onu seni, bakın bu iki nesnedir bunlar normalde. Bunu cümlenin başına getirdiğinizde veya fiilin başına getirdiğinizde ne, nereye gelecek bu? Fiile gelecek. Fiile geldiğinde fiil anlamlı oluyorsa geçişlidir, anlamsız oluyorsa geçişsizdir. Onu doydu, seni doydu, anlamsız, geçişsiz. Fakat onu okuyor, seni okuyor, onu okuyor, bakın anlamlı. Onu açtı, anlamlı. O zaman demek ki onu seni getirdiğimizde fiil anlamlı oluyorsa geçişlidir, anlamsız oluyor da geçişsizdir. Uyarımızı unutmayalım, kıymetli bir bilgi.
Kardeşim ağlıyor dedim. Evet sevgili Mehmet dikkat et. Kardeşim ağlıyor. Ağlıyor yüklem. Peki ağlayan kim? Her zaman ne demiştik? Önce yüklem, sonra özne, sonra nesne. Sıralama bu. Kim ağlıyor? Kardeşim dedim. Özneyi tespit ettim. Gördünüz mü? Peki onu ağlıyor, seni ağlıyor. Pratik yöntemimize uyuyor mu? Uymuyor arkadaşlar. O zaman her iki yüklemimiz de geçişsizdir. Erkenden okula gitti. Gitti yüklem. Giden kim? O. Bakın. Peki ne zaman? Erkenden. Şurası zarf tümlecimiz. Nereye gitti okula? Şurası dolaylı tümlecimiz. Evet, dikkat edin. Yine bir küçük bilgi. Dolaylı tümleçler yer tamlayıcısı ifadesiyle karşınıza gelebilir. Unutmayın. Böyle küçük küçük bilgiler veriyorum. Çok kıymetli bilgiler bunlar sevgili gençler. Devam ediyoruz. Aklında bulunsun. Evet, hepinizin aklında bulunsun. Sevgili Ayşe, özellikle dikkat et. Bazı cümlelerde yüklem geçişli olduğu halde nesne kullanılmayabilir demiş. Sevgili dostlar, bu ifadeyle ilgili T Y T'de önceki yıllarda sorular geldi. O yüzden bizim için kıymetli bir bilgi. Diyor ki yüklem geçişli olduğu halde nesne kullanılmayabilir. O zaman ne yapacak bizim yüklemimiz? Onu, seni, yani şunlara cevap verecek. Buna cevap verecek ama cümlede bunlardan biri bulunmayacak. Yani bir nesne olmayacak. Bakalım. Öğretmen yarın anlatacak dedik. Bakın şurada anlatacak yüklem. Şurada fazladan bir A gelmiş. Onu atalım. Anlatacak yüklem. Kim anlatacak? Öğretmen. Öznemi buldum hemen yönt yöntemine göre. Peki ne zaman anlatacak? Yarın. Zarf tümlecini buldum. Peki cümleye baktığımda nesne var mı? Bakın neyi anlatacak? Konuyu. Bakın onu anlatacak, bunu anlatacak. Cevap veriyor yüklemim. Yüklemim cevap veriyorsa arkadaşlar ben bu yüklemi geçişli kabul ederim. Anlaştık mı? Yani cümlede nesne bulunmasa dahi yüklem cevap veriyorsa biz geçişli kabul edeceğiz. Soru kökünde bu açıklamayı yapar. Senden e, nesne almayan ama yüklemin cevap verdiği bir seçenek arkadaşlar bulmanı isteyebilirler. Gelelim üçüncü başlığımız oldurgan fiil. Oldurgan fiil ne demek? Arkadaşlar nesne yüklem ilişkisine göre üçüncü oldurgandır. Oldurganlık geçişsiz bir fiilin arkadaşlar geçişli hale getirilmesidir. Ama hangi ekler vasıtasıyla? Bakın eklerimiz şunlar. R, T, dır. Üç tane ekimiz var burada. R, T, dır. Bu üç ek geçişsiz fiili geçişli hale getirir. Unutmayın bakın. Sözcüğü önce düşünün. Ee, burada bir sözcüğümüz var. Bir sözcüğümüz var. Sözcük önce ne olacak? Geçişsiz. Daha sonra bu R, T, tır eklerinden birini alarak geçişli hale gelecek. İşte biz bu olaya ne diyoruz? Oldurganlık diyoruz. Oldurganlık diyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım örneklerimize.
Karnı, karnını iyice doyurdu demiş. Bakın doymak, önce köke bir bakıyorum. Doymak sözcüğü onu doymak, seni doymak cevap vermiyor. O zaman geçişsiz. Peki doyurmak eki geldiği anda onu doyurdu oldu ve geçişli hale geldi. Zaten cümlede nesne var mı? Evet, karnını. Bakın belirtili nesnemiz cümlede mevcut. Anlaştık mı? Dikkat edin. Geçişsizi geçişli yaptım. Yani oldurgan yaptım diğer adıyla. Unutmayın. Kardeşini durmadan ağlatıyor. Peki ağlamak sözcüğüne baktım. Onu ağlamak, seni ağlamak. Geçişsiz. Peki onu ağlatıyor. Geçişli. İşte bunun adına biz ne diyormuşuz? Oldurganlık diyormuşuz. Arkadaşlar dikkat edin. Gayet basit. Zor bir tarafı yok. Biraz isim olarak size zor gelebilir. Ama baktığınız zaman, ifadelerime dikkat ettiğiniz zaman, dikkatli dinlediğiniz zaman çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Unutmayın. Peki geçişsizi geçişli yaptık, yani oldurganı gördük. Evet sevgili dostlarım, devam ediyorum. Ettirgen fiile geldim şimdi. Ettirgenlik ne demek? Oldurganda geçişsizi geçişli yaptık. Bu sefer de geçişliyi bir daha geçişli yapıyorum. Yani R T treklerini yine kullanıyorum ve geçişli fiili, dikkat edin ifadeye bakın, geçişli olacak ve tekrar R T tır geldiğinde bir daha geçişli hale gelecek. Bakın bir daha geçişli oldu. İşte üst üste iki geçişlilik olursa buna biz ne diyoruz? Ettirgen diyoruz. Ettirgenlik olayı. Peki bakalım örneklerimize. Öğretmen öğrenciye tahtayı sildirdi demiş. Peki köküm geçişli olacak. Sildi, onu sildi. Evet geçişli. Peki onu sildirdi, yine geçişli. İki geçişli olunca ne oluyor? Ettirgen oluyor. Gayet basit. Eğer kök geçişsiz daha sonra gelen ekle geçişli olursa oldurgan, ama üst üste iki geçişlilik olursa o zaman ettirgenlik olur. Öğrencilere kitap okutmalıyız. Okumak fiilime baktım şimdi. Peki onu okudu. Evet geçişli. Kitabı okudu yani. Peki onu okuttu. Yine geçişli. Arkadaşlar unutmuyoruz. İki tane geçişlilik bir araya gelirse ben buna ne diyorum? Ettirgen diyorum. Oldurgandan farkı ne? Oldurganda kök geçişsiz olur. Ettirgende kök geçişli olur. Farkı bu. Kıymetli dostlarım. Bir noktaya daha dikkat edin burada. Bir de ettirgenlikte işi başkasına yaptırma anlamı da vardır. Mesela öğretmen konuyu anlattırdı. Evet ettirgendir. Başkasına yaptırıyorsun. Fırından ekmek aldırdı. Başkasına yaptırıyorsun. Eğer ki ettirgenliğin derecesini artırmak isterseniz üst üste ettirgenlik eki getirirsiniz. Yani mesela ne dedik burada? Al, dırt, tı dedim mesela. Şimdi bakın kök geçişli. Şurası almak. Aldırmak bir daha geçişli. Aldırtmak bir daha geçişli. Yani üç tane ettirgenlik eki üst üste geliyor. Pardon iki ek geldi ama kök de geçişli.
Biz buna ne diyoruz? Bazı kaynaklarda buna şöyle derler. Katmerli ettirgen. Bakın katmerli ettirgen. Hepiniz katmeri seversiniz. Oradan aklınıza gelsin. Katmerli ettirgen diyoruz. Yani ne yapmış? Artmış derecesi. Derecesi artarsa biz buna katmerli ettirgen diyoruz sevgili gençler. Bir aklında bulunsun meselesi daha geldi sevgili Selin. Evet, aklında bulunacak değil mi? Dikkat et. Çünkü bu özellikle aklında bulunsun e, bilgileri, küçük bilgiler ama kıymetli bilgiler. Bir fiilin geçişlilik derecesi birden fazla artırılabilir. Aslında biraz önce bahsettiğim mevzu burada aklında bulunsun olarak pekiştiriyorum, kuvvetlendiriyorum ve diyorum ki üst üste gelen çatı ekleri çatının derecesini artırır. İşte ettirgenliğin derecesinde biraz önce ne yaptık? Artırdık. Artırabiliriz. Peki dört tane cümlemiz var. Dört tane cümlemizde dikkat etmeniz gereken şey ne? Şu. Arkadaşlar zil bu ders geç çaldı. Eve giren hırsız kolyeyi çaldı. Bugün Çamlıca'da gezdik. Ayasofya'yı dün birlikte gezdik. Benim sınıfım çalışkandır. Öğrencilerim bunların hepsini yapabilir. Dört tane cümlemde dört tane fiile bakacaksınız ve bu fiillerden hangisi geçişli, geçişsiz, oldurgan ve ettirgen? Bunların cevaplarını bulmaya çalışın. Biz tabii ki Ordu Ödeme'nin sitesinde hemen arkadaşlar akabinde bu e, testimiz veya bu konu anlatımımız yayımlandığı anda sizlere bunların cevaplandırılmış halini Ordu Ö D M'nin web sitesinde yayınlıyoruz. Ve o hafta bir de konu testi yayınlıyorum size mutlaka. Onları da takip edebilirsiniz. Peki geçtim ikinci bölüme. Yani özne yüklem ilişkisine göre çatıya geldim şu anda. Peki çok güzel. Şimdi burada dört başlığımız vardı. Nelerdi? Hemen hatırlayalım. Etken, edilgen, dönüşlü, işteş. Dört başlık unutmayın. Nesne yüklemde dört başlık, özne yüklemde de dört başlık. Etkenle başlayalım. Etken ne demektir? Etken çatılı fiillerin yüklem olduğu cümlelerde yüklemde belirtilen işi yapan gerçek özne. Evet, kilit nokta burası. Çizdim. Kilit bilgiyi çizdim. Nedir? Gerçek özne bulunur dedim. Dikkat edin. Çatı eki bunlarda var mı? Yok. Çatı eki yok. Çatı eki nerede bulunur? Çatı eki arkadaşlar oldurganda bulunur. Ee, bir de ettirgende bulunurdu öncesinde. Şimdi nerede bulunacak? Şimdi de etken edilgende, edilgende ve dönüşlüde bir de işteşte bulunur. Peki çatı eki bulunmaz dedik gerçek öznede. Gerçek özneyi arayacağız biz. Peki gerçek özne nelerden oluşur? Bir, cümlede işi yapan özne. İki, gizli özne. O da gerçek öznedir. Nedense sana çok güveniyor. Güveniyor yüklem. Kim? O. Bakın gizli özne. Bu gerçek öznedir. Çünkü neden? İşi yapanı ben tespit edebiliyorum. O yüzden bu yüklem benim için etkendir. Uçak giderek alçalıyordu. Alçalma işini yapan ne? Uçak. Öznemi yazdım. Gerçek özne. İşi yapan belli. Demek ki unutmamamız gereken şey ister gizli özne olsun, ister cümlede bulunan özne olsun, Her iki özne de bizim için nedir? Gerçek öznedir ve fiillerde etken çatılı fiillerdir sevgili dostlar. Gizli özne de bir gerçek öznedir. Dikkat demişim altına, gizli öznenin de bir gerçek özne olduğunu söylemişim. Geldik edilgenlik meselesine. Evet sevgili dostlarım, evet arka taraf çok dikkatli dinliyor. Konsantrasyonumuzu bozmayalım. Telefonlardan uzağız arkadaşlar. Edilgen fiil ne demektir? Edilgen fiil ise e, burada arkadaşlar bizim yüklemimiz bazı ekler alacak edilgen olabilmesi için. Hangi ekler? İki grup ek var. L ve N eki şunlar. Görüyorsunuz. Önüne ünlüler gelebiliyor sözcüğe eklenmesine göre. Peki çatı eklerinden birini alır. Yüklemde belirtilen işi yapan gerçek özne yoktur. Önemli. Gerçek özne yok. Yapılan işten etkilenen ögeye sözde özne denir. Evet, burada karşımıza sözde özne dediğimiz bir özne çıkar. Yani işten etkilenen öznedir bu. İşi yapan gerçek özne, işten etkilenen sözde öznedir. Unutmayın bunu. Hemen örneklerimize bakıyorum. Ne var örneklerimizde? İlk olarak mektup yazıldı demiş. Şimdi mektup yazıldı dediğinde bakın yazmak, yazılmak, edilgenlik ekini gördüm mü? Şurada gördüm. Yazıldı yüklem. Peki yazan belli mi? Hayır. Sevgili Ayşe'ye sordum. Yazan belli mi? Hayır diyor. Bakın cevap geldi oradan. Peki yazılan nedir? Evet, oradan Mehmet'in cevabı geldi. Mektup. Arkadaşlar görüyorsunuz bu bizim sözde öznemizdir. Sözde öznemizi tespit ettik. O zaman edilgenlik ekimiz var. Şartlar gerçekleşiyor. Sözde öznemiz de var. O zaman bizim için bu fiil edilgen çatılıdır. Sınıflar temizlendi. Peki temizlendi yüklem. Peki edilgenlik ekimiz var mı? L N var. Şurada gördüm. Peki temizlenen nedir? Sınıflar sözde özne. Peki temizleyen kim? Belli değil. Çok güzel. Evet. Dikkat edin, sevgili Dilek diyor ki hocam diyor orada sözde özne varsa edilgendir diyor. Doğru. Çok doğru bir tespit yapıyor. Ancak şunu da ekleyelim. Bazen sözde özne bulunmayabilir. Onu aklında bulunsunla hemen destekleyeceğiz birazdan. Bunu anladık. Burada ne varmış? İki tane fiilimiz var. İki fiilimizde de edilgenlik ekleri var. Özneler sözde özne. O zaman biz bu fiillere ne diyoruz? Edilgen çatılı fiiller diyoruz. Anlaştık mı? Evet, koro halinde söylüyorsunuz arka taraftan. Duyuyorum. Peki geldim nereye? Aklında bulunsun mevzusu biraz önce bahsettim. Ne dedim? Bazen cümlede sözde özne bulunmayabilir. Evet demiş miyiz? Demişiz. Bakın şurada.
Aklında bulunsun. Çok kıymetli. Edilgen çatılı fiillerin yüklem olduğu cümlelerde sözde özne bulunmayabilir. Evet, şu çok önemli. Arkadaşlar bir örnek vereyim. Bizim memleketimizde güzel bir yer vardır, Boztepe. Boztepe'ye çıkıldı dedim. Çok güzel. Şu anda e, Boztepe eteklerinde karlar, tepelerinde karlar, çok güzel bir görüntü sergiliyor. Şimdi Boztepe'ye çıkıldı diye bir örnek verdim. Çıkıldı yüklem. Edilgenlik ekim var mı? Var. L N eki. Şurada görüyorsunuz. Peki çıkan belli mi? Hayır. Zaten gerçek özne yok. Peki çıkılan belli mi? Hayır. Sözde özne de yok. Biz ne dedik biraz önce? Sözde özne bulunmayabilir. Ama yüklemde edilgenlik eki var ve Boztepe'ye sözcüğü de dolaylı tümleç olmuş. Ve benim yüklemim yine edilgen. Demek ki örneğimizden de anlaşıldığı üzere cümlede sözde özne bulunmaz ama yüklemde L N edilgenlik eki varsa yine edilgen olur dedik. İkinci bir aklında bulunsun meselesi var. Hemen bakıyoruz. Edilgen çatılı fiillerin yüklem olduğu cümlelerde özne tarafından C C biçiminde dolaylı olarak da verilebilir. Böyle öznelere örtülü özne. Çok dikkat edin. Dikkat ettiğimizde ne var? Örtülü özne. Örtülü özne de arkadaşlar yine aslında edilgen cümlelerin bulunduğu öznelerde bulunur. Orada da ne olur? Mesela diyelim ki e, evraklar, evraklar, evraklar e, bakanlıkça onaylandı dedim mesela. Bakanlıkça onaylandı dedim. Şimdi dikkat edin, onaylandı. Şimdi onaylandı dediğimizde şurada edilgenlik ekimiz var. Görüyorsunuz. Yüklemimizi gördüm. Peki onaylanan ne evraklar sözde özne. Bakın C C aldı burada. İşte bu bizim örtülü öznemizdir şu. Ve örtülü öznenin bulunduğu cümlelerde edilgendir. Edilgen olduğu için de yüklemimiz yine edilgen çatılıdır deriz buradaki örnekten hareketle. Ama şu örtülü özne ögü olarak gösterilmez. Onu tekrar söyleyeyim. Genelde örtülü öznenin olduğu yer zarf tümleci olarak gösterilir. Ögü olarak cümlede gösterilmiyor. Devam. Arkasından bir dikkatimiz var. Nedir? Örtülü özne cümlede ögü olarak zarf tümleci olur. Söylediğimiz bir mevzu görüyorsunuz. Dönüşlü fiillere geldiğimizde ise üçüncü başlığımız dönüşlü çatılı fiillerin yüklem olduğu cümlelerde yüklem bu sefer L N alıyor. Bakın yine aynı. Nesne yüklem ilişkisindeki çatı eklerimiz R T'tir. Özne yüklem ilişkisindeki çatı eklerimiz L N. Ortak ekler. Unutmayın. Sadece işte işte ış işleşlaş. Peki çatı eklerinden birini alır. Yüklemde belirtilen işi yapan gerçek özne bulunur. Dikkat. Özne işi yapar ve işten etkilenir. En önemli nokta bu ikisi. Gerçek özne bulunacak, işi yapacak, işten etkilenecek, yüklemde L N bulunacak. Yazılmış yüklem.
Peki kim yazılıyor? Kardeşi. Gerçek öznemiz var mı? Var. Peki arkadaşlar nereye yazılmış? Askere yazılmış. Dolaylı tümlecimiz var. Gördüğünüz gibi L N ekimiz mevcut. İşi kendi yapıyor ve kendi etkileniyor. Kardeşi. O zaman bu dönüşlü çatılı fiilimizdir. Babam sabahtan beri söyleniyor. Söylenme işini yapan babam özne. Peki L N var mı? Var. İşi kendi yapıyor, kendi etkileniyor. Yine dönüşlü çatı. Sevgili dostlarım dikkat edin, zor değil. Son derece basit ama siz dikkatli dinleyip tekrarınızı güzel yaptığınız anda her şey kolaylaşacak. Peki bakıyorum şimdi işteş çatı. Dördüncü çatımız özne yüklem ilişkisine göre. Ne demiştik işteş için? İki anlam vardır. Birlikte ve karşılıklı yapma anlamı vardır. Peki hangi ekimiz gelecek? Iş iş ekimiz gelecek. Şu iki anlamı yakalamamız gerekiyor işteşi anlayabilmek için. Unutmayın. Örnek. Çocuklar bağırışıyorlar. Arkadaşlar bağırışmak karşılıklı olmaz. Nasıl olur? Birlikte, hep beraber bağırışmak. Kim? Çocuklar. Gerçek özne tabii ki bulunur. Bakın ne gerçek özne bulunur. Ve şurada bağırmaktan bağırışmak. İşte işteşlik ekim. Mahalle ardından ağlaştı. Kim ağlaştı? Mahalle. Gerçek öznemi buldum. Ağlamaktan ağlaşmak, işteşlik ekimi de buldum. Görüyorsunuz. Yine birlikte olur ağlaşmak. Selamlaşıp geçiştik dedi bu sefer. Bakın geçişmek yüklemi buldum. Geçiştik kim? Biz. Gizli öznemiz var. Gizli özne öge olarak gösterilmiyor. Hemen onu da belirteyim. Peki geçmekten geçişmek karşılıklı yapıyoruz. Arkadaşıyla vedalaştı. Kim? O. Yine gizli öznem var. Vedadan vedalaşmak. Bazen leşlaş eki de kullanılabiliyor. Yani ış iş ve leş laş ekleriyle karşılaşabiliriz. İşte işte unutmuyoruz. Neymiş? Karşılıklı ya da birlikte yapma anlamı olduğunu unutmuyoruz. Sevgili öğrencilerim, sevgili sınıfım. Evet. Gelelim bir bunu sakın unutma meselesi. Çatı özelliği isim cümlelerinde aranmaz. Evet, ne demiştik biz zaten fiilde çatı dedik arkadaşlar. Fiilde çatı dediğimiz için yüklem isimse çatı özelliği aranmaz. Hava çok güzeldi. Güzeldi sözcüğünde çatı olmaz. Peki bir aklımızda bulunsun, işteşlik eki almadan bu anlamı taşıyan eylemler de vardır. Bunlar anlamca işteş fiillerdir. Evet, bazen işteşlik eki almadan da işteşlik olabilir. Anlamca işteş diyoruz biz bunlara. Bakın dikkat edin, nedir? Anlamca işteş. Bunlara anlamca işteşlik denir ya da anlamca işteş fiiller denir. Neler? Savaşmak, barışmak, güreşmek. Peki anlamlarında işteşlik var mı? Zaten ş ekleri de veriyor bu işteşliği. Savaş karşılıklı olmak zorunda. Barış karşılıklı olmak zorunda. Güreş karşılıklı olmak zorunda. Unutmayın. Dikkat edin. Anlamca işteşlik denilen bir olay vardır.
Peki gelelim, gelelim bir bil bakalım mevzusuna daha. Dört cümle, beş cümlemiz var pardon. Çamaşırlar hemen yıkandı, çocuk yatmadan yıkandı, sınıf bayraklarla süslendi, kadın düğün için süslendi, kelebekler birdenbire uçuştu. Beş cümlemizde çatı özelliklerine bakacaksınız. Bakın hangisinde çatı özelliği vardır derse yüklem hep fiil olmak zorunda. Çatı özelliği aranmaz ya da yoktur derse yüklem isim olmak zorunda. Unutmayın bunu. İsimde çatı özelliği aranmıyor. Tekrar altını çiziyorum. Evet sevgili gençler, bu bilgilerden mahrum olmayın. Önemli bilgiler. Bunlardaki çatı özelliğine bakın, bulmaya çalışın, uğraşın arkadaşlar. Cevaplarını hemen bir iki gün içerisinde Ö D M'nin sitesinde bulabilirsiniz. Son bir tane de çıkmış sorumuz. Bunları da görelim. Çünkü arkadaşlar iki bin on yedi Y G S çok yakın bir tarih sayılır. Yani beş yıl öncesi bir Y G S'de gelen soru. Özellikle bakın gelen sorularda A, B, C, D, E kalıplarına bir bakın. İsim, fiil cümleleri vardır. Tezlik fiili kullanmıştır. Gerçi burada cevap kendini biraz gösteriyor ama yine de siz dikkatli bir şekilde okuyun. Çünkü beş tane dil bilgisi bilginizi ölçüyor. Ö S Y M'nin soru tarzı son yıllarda böyle. Bunu da unutmayın. Sevgili dostlarım, burada konu anlatımımızı bitiriyoruz. Çatı konusunda tamamlamış olduk. Böylelikle bütün sözcük türlerini tamamladık, bitirdik arkadaşlar. Ee, unutmayın, hayatınızı ortaya koymazsanız hayatınızı kolaylaştıramazsınız diyoruz ve hepinize iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.